Nexus akademik ve kurumsal tüm dil hizmetlerinde profesyonel çözümler. Nexus, akademik personelden öğrencilere tüm alanlarda ihtiyaç duyulabilecek nitelikli ve kapsamlı dil hizmeti çözümleri sunar. Farklı disiplinlerde binlerce akademik terimi oyunla öğrenin. Tıp, eğitim ve sosyal bilimlerde binlerce akademik terimle tanışın, öğrenin ve pekiştirin. Nexus, akademik çeviri, edit ve proofreading başta olmak üzere kapsamlı dil hizmetlerini, alan uzmanı dilbilimciler ve native editörlerden oluşan geniş bir kadroyla ulusal ve uluslararası dergilerde de kullanılabilen proofreading sertifikasıyla sunmaktadır. Nexus bugüne kadar binlerce vaka sunumu, makale, kitap, kitap bölümü için çeviri ve proofreading desteği sağlamıştır. Dil hizmeti verilen yayınlar Web of Science, PubMed, Scopus, T R Dizinde indekslenen Q bir seviyesindeki dergilerden kabul almaktadır. Akademik dil hizmetlerinde yapay zekanın sınırlılıkları ve hatalarına karşın tamamen insan çevirisi ve redaksiyonu Nexus'ta.